Kurban olurum. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim, sağ ol.
Sevmeyenler bin kat sevdi mi bilinmez ama babasının işlerinin açıldığı kesin.
Başkanım sesini sizden daha fazla dert etti. Sınavı falan unuttu ya.
Tayyip ediyor. <laughs> Yok, yok. Önce kendi sınavı.
Görüntü yirmi dokuz Mayıs iki bin on dokuza ait. Bağcılar Demir Mahalle'de yaşayan Köse ailesinin evi. Kamuoyu aniden gelişen bir iftar ziyareti olarak biliyordu ama ziyaretin kendine has bir hikayesi vardı. Aile İmamoğlu adaylığını koyana kadar AK Partiliydi. Hatta evlatlarına Tayyip Erdoğan adını verecek kadar.
Dedim ki eğer çocuk olursa Tayyip Erdoğan koyacağım.
Derler Tayyip Erdoğan'a sarıldı, elini omuzuna attı.
İşte hikayenin verdiği ana mesaj da buydu. C H P medyası Tayyip Erdoğan'ın oyu İmamoğlu'na manşetleri bile attı. Ama gelin görün ki bu ziyaret kamuoyunun ağzında ekşi bir tat bırakmıştı. Foyası kısa sürede ortaya çıktı. Evin babası C H P'nin ittifak ortağı Saadet Partisi yanlısı yayınlarıyla dikkati çeken Milli Gazetesi çalışanıydı. Üstelik reklam koordinatörü.
Dürüstüz arkadaşlar. Yani dürüst olacağız. Adiliz. Adil davranacağız.
Ve tesadüfen yapıldığı iddia edilen bu iftar ziyaretinin devam bölümü de geldi. Milli Gazete, belediye şirketi Kültür A Ş'den baskı işleri adı altında yapılan on bir milyon yedi yüz kırk beş bin liralık ihale aldı. Fıkra bu kadar.